Hay maşallah. Kardeşim bu bize süper güç yapabilir. Evet kardeşim, lakin bizde şu an sadece bir tane var, Amerika'da altı bin dört yüz elli tane var. Geçeceğiz onları Allah'ın izniyle. Biraz zor Türkiye. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Yorumlarda oyun kanalımızın linki var. Lütfen oraya da abone olun. Hadi iyi seyirler. Ulan Amerika, senin nereden haberin olsun? Nükleer bomba benden neden istemedin, ben sana verirdim. Hadi lan oradan. Neyse, hayırlı olsun demek için geldim. Buna kesin Yunanistan haber verdi, ona bir ceza vermemiz gerekiyor.